Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Squid Game şekeri yapıyoruz. Ve
4 kaşık.
4 kaşık şeker koyuyoruz.
Evet.
Sonra biraz onun erimesini bekliyoruz. Ve eriyene kadar karıştırmayacağız. Ama Dibi yanınca, dibi yanmaya başladığında hemen böyle karıştıracağız.
Arkadaşlar.
Ve azıcık çay kaşığında İngiliz karbonat koyacağız.
Arkadaşlar,
Ve çok azıcık ama.
Ben de Muhammed Ömer'in kardeşiyim arkadaşlar.
Kabarınca.
Şimdi erimesini bekliyoruz, değil mi?
Evet.
Şekerimiz eriyince karbonatı tam 4 kaşık koyalım.
Ama bundan önce arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar ben de Muhammed Ömer'in kardeşiyim.
Ne yapıyoruz peki kızım?
Squid Game şekeri. Arkadaşlar biz bunu kuzenim çok eskiden böyle şeffaf Squid Game şekeri almış ama onunki hem daha çok sert çıkıyor hem de şeffaf çıkıyor. O yüzden kuzenim dişiyle ısırmış Squid Game'i.
Buna tam 3000 like gelirse bunun şeyini yapalım. Başka şekilli şeyini yapalım. Yıldızlı falan yapalım.
Tamam. Şimdi şekerin iyice karamelize olmasını bekliyoruz. Şeker sulanınca
Biraz karıştırsan
çay kaşığının ucuyla atıyoruz karbonatı. Eğer çok atarsak acı oluyor arkadaşlar. Değil mi oğlum?
Evet.
Arkadaşlar eğer yanlışlıkla anneniz çok atarsa sakın tadına bakmayın, zehirlenirsiniz. Tadı çok acı. <laughs> Arkadaşlar gülüyorlar.
Arkadaşlar zaten karbonatı çok attınız mı İngiliz karbonatı? Hiç zaten az atsanız bile yemeyin. Sadece çok biraz yalasanız yeter yani kırmak için.
Evet.
Bir de yaptığımızda bunu döktüğümüzde bir dakika bekliyoruz.
Bu bizim kaçıncı yapışımız?
<laughs> 6.
Evet, şeker de çok pahalı bu arada.
<laughs> Bekliyoruz. Sonra bir dakika bekledikten sonra tencerenin arkasını basıyoruz ve ondan sonra hemen çay bardağının bardak da olur. Bazı bardaklar da olur işte başka. Onun önünü basıyoruz ve <clears throat> tepsiden aldıktan sonra onu kürdanla kırmaya çalışıyoruz. Şeklini çıkartacağız.
Pardon da ya, gel kürdan derken.